Bilim Yolu Ufku'na hoş geldiniz. Bu yeni kanalda sizlere hayatım boyunca okuduğum, öğrendiğim, tecrübe ettiğim şeyleri paylaşacağım. İlk video için hayatımın en değerli kitabı olan Küçük Prens romanını seçtim. Küçük Prens, yirminci yüzyılın Fransızlar için en değerli kitabı seçildi ve dört büyük kutsal kitaptan Das Kapital'den sonra dünyada en çok satılan kitap olma özelliğini barındırıyor. Küçük Prens'in tek ihtiyacı bir arkadaştı. Belki adı gibi küçücük bir yüreği vardı ama o yüreği güzelliklerle dopdoluydu. Sorduğunuz sorulara asla yanıt vermezdi. Ancak sorduğu soruların cevabını alma konusunda pek de ısrarcıydı. O eşsiz bir ruhtu. Bedeni ruhu gibi tüyden hafif olan ve başka bir gezegenden gelen küçücük bir insanoğluydu. Kitabın yazarı Saint-Exupéry hayatı boyunca bir çocuk figürünü oraya buraya çizermiş. Bir gün bunu gören yayımcısı ona bu çocuğun kim olduğunu sormuş. Exupéry kendi içindeki çocuğu çizdiğini söyleyince yayımcısı ona neden onun kitabını yazmıyorsun diye sorunca Saint-Exupéry'nin içinde bir fikir alevlenmeye başlamış. Yıllarca bu romanı ufak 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 yazmaya başlamış. Ve en sonunda bin dokuz yüz kırk üç yılında New York'ta bir otel odasında Küçük Prens romanı doğmuş. İlk bakışta bir çocuk romanını andırsa da aslında büyükler için yazılmış bir çocuk romanıdır o. Yani aslında çocuklarla bir ilgisi yoktur. Sadece yazarın içerisindeki çocuğun dışa vurumu olduğu için genellikle çocuklar içinmiş gibi algılanır. Ancak içerisindeki sembolik ifadeler birazdan da bahsedeceğimiz gibi pek de çocuklar için değil. Ancak Küçük Prens'in masumiyeti elbette ki çocukların da hoşuna gitmiyor değil. Alegorik yani sembolik bir dile sahip olan eserde bütün karakterler, bütün yerler neredeyse sembolik bir ifadeye sahip. Kimisi yazarın hayatından, kimisi yazarın bakış açısından, kimisi ise fikir dünyasından bazı sembolik ifadeler içeriyor. Örneğin kitaptaki pilot karakterini ele alalım. Pilot karakteri doğrudan yazarın kendisini ifade ediyor ve bin dokuz yüz otuz beş yılında kendi uçağı da Sahra çölüne düştü, tıpkı pilotun kendisi gibi. Yazarın kendi hayatından ilham alarak kurguladığı bir başka karakter ise kitaptaki Gül karakteri. Gül karakteri doğrudan El Salvadorlu karısına işaret ediyor. Çünkü Gül'ün olduğu gezegende de volkanlar bulunuyor. Tıpkı El Salvador'da olduğu gibi. El Salvador günümüzde volkanlar diyarı olarak biliniyor.
Küçük Prens temelde yalnızlık üzerine sembolik bir romandır ve Küçük Prens'in yalnızlığının dindiği tek nokta dünyadır. Ancak dünyadaki sorunsa bambaşkadır. Bunu tabii ki kitabı okuyanlar çok iyi biliyorlar. Yorumun başında da size söylediğim gibi bu kitap büyükler için yazılmış bir çocuk romanı. Aslında bir çocuk romanı olmaktan çok uzak. Çünkü sembolik de olsa kitabın içerisinde bazı kötü semboller yer alıyor. Bunlardan bir tanesi yılanla Küçük Prens'in konuştuğu noktada gerçekleşiyor. Yılan Küçük Prens'in gülünü özlediğini görünce ona gülüne kavuşma noktası olarak, gülüne kavuşma çaresi olarak aslında intiharı, yani kendini zehirlemeyi teklif ediyor. Bir çocuk romanında bunun var olması ne kadar doğru tartışılır. Kitap şu anki kısa halini almadan önce aslında tam bin sayfalık dev bir romandı. Saint-Exupéry daha sonra yayımcının ondan kısaltmasını istemesi üzerine kitabı kısaltma fikrine razı oldu. Kitabı kısaltmaya başladıktan sonra ona ne kadar kısaltacağını sormaya başladı çevresindekiler. Exupéry güzel bir cevap verdi bu noktada. Mükemmelliğe yazıya eklenecek bir şey kalmadığında değil, yazıdan çıkarılacak bir şey kalmadığında ulaşılır. Ben o mükemmelliğin peşindeyim. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında keşfedilen bir asteroide iki bin beş yüz yetmiş sekiz Saint-Exupéry ismi verildi. bin dokuz yüz doksan üç yılında keşfedilen bir diğerine ise Küçük Prens'in hikayede yaşadığı asteroid olan B altı yüz on ikiden esinlenerek kırk altı bin altı yüz on iki adı verildi. iki bin üç yılında keşfedilen bir başka asteroide ise Küçük Prens'in doğrudan ismi verildi. Ayrıca dünyaya zarar verebilecek asteroidleri, meteorları ve göktaşlarını inceleyen bir vakıf da bulunuyor. Bu vakfın ismi B altı yüz on iki Vakfı ve iki bin iki yılında kuruldu. Fransa, Euro para birimine geçmeden önce elli frankların üzerine Küçük Prens'in ve Saint-Exupéry'nin resimlerini basmıştı. Küçük Prens'in aynadan okunabilecek şekilde ters yazılmış çevirileri dahi bulunuyor. Japonya'nın Hakone isimli şehrinde bir Küçük Prens Müzesi bulunduğunu biliyor muydunuz? Ayrıca Güney Kore'nin Songdo isimli kentinde Küçük Prens temalı küçük bir köy bile bulunuyor. Müze ve köy turistlerin uğrak noktalarından. iki bin yılında da yazarın doğup büyüdüğü Lyon'da bulunan havalimanına Saint-Exupéry ismi verildi. Küçük Prens'in şimdiye kadar çekilmiş on bir sinema filmi, dokuz tiyatro oyunu, üç operası, iki radyo tiyatrosu ve kitap için yazılmış on tane de şarkısı bulunuyor. Bu eserin Fransızcadan Türkçe'ye yapılan çevirisinde bildik bir çeviri noktası hep tartışmalara sahne oldu. Bahsettiğim nokta kitapta şöyle geçiyor. Bir diktatör çıkıyor ve bundan sonra Avrupalılar gibi giyinmeyi emrediyor. Yoksa ölüm cezasına çarptırırım sizi diyor. Bu diktatör hep çevirmenlerin sansürüne uğratılmıştır. Bunun sebebi ise çok basit. Çünkü diktatör diye kastedilen kişi Mustafa Kemal Atatürk.
Kitabın başında bin dokuz yüz dokuz yılında yaşanan bir olay anlatılıyor. Bir Türk gökbilimci başında fes, ayağında şalvar olduğundan hem buluşu hem de kendisi Batılılar tarafından ciddiye alınmıyor. Sonra yıllar geçiyor ve bu sefer bin dokuz yüz yirmi yılında aynı gökbilimci bu kez çok şık giyinmiş olduğundan Batılılar tarafından konuşması ve buluşu kabul görüyor. Ancak ülkenin yönetiminde bazı kesimlerin görüşüne göre bin dokuz yüz dokuzdan bin dokuz yüz yirmiye kadar Mustafa Kemal Atatürk olmamasına rağmen mevzu hep bu noktaya getirilip düğümleniyor. Ancak yazarın tam olarak onu kastedip kastedilmediği tabii ki bilinmiyor. Elbette ki bu çevirmenlerin bileceği bir iş. Ancak kitabın aslına uygun kalınması gerektiğini ve olabildiğince de bu uygunluğun yakalanması gerektiğini düşünüyorum. Son olarak şunu söylemek gerekir ki Fransızca orijinal metninde Türk bir diktatör deniyorsa bunun ona en yakın şekilde tıpkı Tomris'in yaptığı gibi diğer çevirilerde de en yakın olan çevirinin yapılması gerektiğini düşünüyorum. İkinci Dünya Savaşı sırasında bin dokuz yüz kırk dörtte yazar Akdeniz kıyılarından havalanıyor ve daha sonra ondan bir daha da haber alınamıyor. Ta ki bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Marsilya kıyılarında bir balıkçı yazara ait künyeyi buluncaya kadar. Daha sonradan iki bin dört yılında yine Marsilya kıyılarında yapılan bir araştırma sonucu uçağın enkazına rastlandı. Ölümünden altmış beş yıl sonra bir Alman pilot Horst Rippert bir itirafta bulundu. Onun uçağını ben düşürmüş olabilirim ama o uçakta olduğunu bilseydim bunu kesinlikle yapmazdım. Peki siz kitap hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce fil mi, şapka mı? Koyun çiçeği yedi mi yoksa